Yani şimdi düşün dedik ya, en büyük problemimiz düşünmeyi düşünememek. En büyük problem düşünmeyi düşünememek.
Niçin böyle bir engel var?
Çünkü şu engel yok. Engel yok çünkü Haçlılar binli yıllarda, evet,
Düşünememek dediğin zaman ama bir engel varmış gibi konuşuyorsun.
işte tamam, şuur altına, hayır, şuur altına düşünmenin, yani mütevekkil olmayı ben her zaman söylerim.
Engel yok deyince
Tedbirsiz tevekkülden, icraatsız duadan, sufli inzivadan Allah'a sığınırım. Şimdi binli yıllarda Haçlılar bizim kitapları aldı götürdüler. Latince'ye mütercimlere ağırlığınca altın vererek tercüme ettirdiler. Ama bize bilimde uğraşmayı biz bıraktık ve bir anlamda yaptıklarımızı da yazmadık. Yani bir de o var. Yazmadık. Yazılanlara da sahip çıkmadık. Şimdi niye mütevekkil? Yani mütevekkil tevekkülü aslında biz sufli bir inzivaya benzettik. Halbuki tevekkül o değil. Şimdi tasavvufu sadece tesbih çekmek anlamında algılıyorsanız yanılıyorsunuz. Bence çok büyük hata. Yani tasavvuf, yani tevekkül kelimesi, tefekkür kelimesi bir anlamda fikir üretmektir, düşünmektir. Hayat için düşünce ortaya koymaktır. Biz bunu sadece şuur altında, yani sadece niye diyorum ki Allah'ın rızası sadece tesbih tanelerinden ziyade laboratuvarlarda gizlidir diyorum. Cihat savaş meydanlarından ziyade, at üstünden kılıç sallamaktan ziyade cehalet de savaştır. Bütün dinlerin temelinde eğitim vardır. Bakın İsa'nın hayatına, bakın Musa'nın hayatına.
niye tasavvufa ihtiyacımız var?
Efendim tasavvufun temelinde, bakın şöyle söyleyeyim size.
Bilimin tasavvufa ihtiyacı var diye makalen var. Bu makaleden çıktığımız zaman evet.
Bilimin hayır öyle değil. Şöyledir. 22. asır tasavvuf asrı olacaktır dedim.